Değerli takipçilerim selamlar. Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim toptan marketlerde deterjan fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Ariel Matik var, bir nokta iki kilogram diyorlar. Satış fiyatı seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Omo var bir buçuk kilogramı doksan dört lira doksan kuruş. Şöyle Ariel'in üç kilogramlık deterjanları ise seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Bizim toptan marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Ariel'in bir buçuk kilogramlık hızlı çözüm diyorlar. Bu da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Persil'in beş kilogramlığı var. iki yüz dokuz lira doksan beş kuruş. üç kilogramlık Persil gül büyüsü diyorlar. Bunun da satış fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Alo var bir buçukluk altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle bingolar var dört kilogramı bizim toptan marketlerde yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Bingomatik var oksijen diyor kilogramı bizim toptan marketlerde iki yüz on dokuz lira doksan kuruş. altı kilogramlık Ariel Matik ise üç yüz dokuz lira doksan beş kuruş. buçuk kilogramlık Ariel Matik var gene bizim toptan marketlerde iki yüz yirmi dört lira doksan beş kuruş. Alomatik var, bu da dört buçuk kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı yüz altmış dört lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. altı kilogramlık Ariel Alomatik ise yüz doksan dört lira doksan kuruş. Omomatik beş nokta beş kilogram diyorlar, iki yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. Omo aktifler var, üç kilogramı yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Omo'nun dört buçuk kilogramlık toz deterjanı ise iki yüz yirmi yedi lira doksan kuruş. Omomatikler var şöyle gördüğünüz gibi sık diyorlar, beş kilogramı iki yüz on dört lira doksan kuruş. Ariel Matik on kilogram ise dört yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Gene Ariel var değerli takipçilerim. Bu da on beş kilogram oluyor. beş yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Bingo sekiz kilogram ise iki yüz kırk dört lira doksan beş kuruş. Şöyle bakalım. Persil'in on kilogramlığı var. Bunun ise satış fiyatı üç yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Kilogramlık Bingo soda etkili çamaşır deterjanı ise iki yüz elli dört lira doksan kuruş. Perosmatik yedi kilogram ise iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Peros'un yedi kilogramlık toz deterjanı ise iki yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş.
Tursil'in on kilogramlık toz deterjanı ise üç yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Ferosmatikler var, bu da on kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız.